Beyler, Avrupalı birkaç bürokrat adına özel olarak tahsis edilmiş birkaç konut var. Bunlar ülkemize giriş çıkış yapmıyorlar. Ama her ne hikmetse bu özel misafirlerini ağırlamak için ülkemizden konut edinmişler. Bir şey çıkmayabilir. Ama yine de kontrol etmekte fayda var.
Hayırdır Sinan Müdürüm? Bir sıkıntı mı var?
Ben de onu soracaktım size.
Sinan.
Hayırdır beyler? Benimle bir sıkıntınız mı var?
Sinan.
Geçen gün de gelip buraya gevelemişsiniz. Paktın toplantısını bizden başka bir tek Sinan Müdür biliyordu diye.
Sinan diyorum.
Hayırdır beyler? Sizi mi sattım diyorsunuz? Yoksa ülkemi mi? Ha, açık açık konuşalım. Derdiniz ne?
Başkanım, bu adamların da illa kendi aralarında bir istihbarat ağı vardır. Teşkilatın orada olacağını bir şekilde biliyorlardı diyelim. Bu herifler mekana bomba koymuşlar. Koydukları bombanın üstüne de not bırakmışlar. Bu adamlar ikimizin oraya gideceğini nereden biliyor?
Bizim bile gideceğimiz bir saat önceden haber verildi.
Bunu nasıl haber aldılar? Ben bunu kestiremiyorum. Ya bu odada böcek var bizi dinliyorlar ya da aramızdan biri ikili oynuyor.
Azamet. Haddini aşıyorsun. Bak, seni son kez uyarıyorum. Haddini aşıyorsun.
Ben haddimi aşmıyorum başkanım. Ben görevimi yapıyorum. Araştırıyorum. Şüphe ediyorum. Sorguluyorum. Mesleğin tabiatı bu. Ben işimi yapıyorum. Siz de işinizi yapın. Bizi kim sattı bulun.
Senden mi öğreneceğiz lan işimizi? Kim oluyorsunuz oğlum siz?
Hah. Ben de tam onu söylüyorum Sinan Müdürüm. Beni sorgulayın, araştırın. Benim kim olduğumu çok iyi öğrenin. Niye biliyor musunuz? Çünkü aynısını ben sizin için yapacağım.
Beyler! Beyler kendinize gelin. Sinan. Azamet. Otur yerine. Azamet. Bana bak. Eğer teşkilatta bir köstebek varsa sana söz veriyorum, onu kendi ellerimle bulacağım. Ama sen de o gün gelinceye kadar ağzını açmayacaksın. Kimseyi itham etmeyeceksin.
İşin sorgulamak evet. Ama işini sorgulamak değil. Küçücük bir harf hatası her şeyin rengini bir anda değiştirir. Anladın mı? Adresler burada. İşin içinde Avrupa bürokrasisi olduğu için yasal yollarla girmemiz çok zor. Ama siz bir yolunu bulursunuz. Paktın varlığından başka elimizde bir done yok beyler. Finansörler belli. Tarih boyunca da belliydi zaten. Sizden kimi finanse ettiklerini bulmanızı istiyorum. Bir ipucu, bir delil. Tamam. Gerisini birlikte hallederiz. Çıkabilirsiniz.
Heriflerin izi tozu belli değil. Yok yere talan ettik iki tane evde. Kaç ev kaldı?
Bu sonuncu.
Buradan da bir şey çıkmayacak bence. Senin neyin var? Sabahki mevzu mu? Yoruldun mu lan yoksa?
Yok be kardeşim. Abime canım sıkkın. Hala ulaşamadım. Nerede, ne yapıyor, kiminle? Bir sesini duysam rahatlayacağım da. Oğlum geceleri uyku uyuyamıyorum. Süheyla da benim gibi sürekli bana soruyor, merak ediyor.
Hiç merak etme kardeşim. Yakında abinden haber alacaksınız. İçini ferah tut.
İnşallah kardeşim. İnşallah. Geldik burası.
Adamlar dolu. Dikkatli ol ha.
Ee kardeşim, nasıl gireceğiz peki? Herifler kimdir, necidir bilmiyoruz ki. Azamet dur. Azamet. Eh be kardeşim, eh be kardeşim.
Selamünaleyküm.
Hey you.
Get away.
Geri çekilin.
Oğlum Allah'ın selamını verdik, alsana lan. Get away.
Geri çekilin.
Türk müsün oğlum? Ne diyor lan bu? Başkanı ara.
Başkanım. Başkanım son adresteyiz. Kapıda çatışma çıktı. Herifler de farklı. Görüntüsü var.
Tatavlalı ailemi öldürmekle tehdit etti abi. Benim bir günahım yok abi. Benim hiçbir günahım yok. Benim başka başka hiçbir çarem yoktu abi. Yapmak zorundaydım. Ailemi öldürecekti. Ben ailemi korumak için yaptım abi. Kulun köpeğin olayım abi, acı bana. Yalvarırım yapma. Merhamet et abi sen. Sen merhamet et abi. Yapma abi. Yapma. Acı bana abi.
Senin artık bir ailen yok Ferhat. Sana bu işi veren o soysuz, şerefsiz Tatavlalı zaten çoktan infaz etmiştir aileni. İşin acısı ne biliyor musun? Senin sayende artık bir ailede babasız kaldı.
Ferhat, Ferhat.
Abi.
Sen ne yaptın biliyor musun oğlum? Sen altı yaşındaki küçücük bir kızın babasını öldürdün. on yedi yaşındaki gencecik bir kızın fidanını soldurdun. Ne için? Para için. Tanımadığın bir adamı para için öldürmek nasıl bir duygu lan? He? Nasıl bir duygu? O öldürdüğün adam var ya, burada olsaydı sana merhamet ederdi. Seni burada bağışlardı.
Ethem, bunu betona göm. Cezayir'ime kıyan adamın üstünde açacak çiçekten de hayır gelmez. Betona göm bunu.
Yapmayın abi. Abi yapmayın. Abi acıyın bana abi. Abi kulunuz köpeğiniz olayım abi. Abi yapmayın abi. Abi ölmek istemiyorum abi. Merhamet edin abi. Yapmayın abi. Merhamet. Mer merhamet edin abi. Yapmayın abi. Kulunuz köpeğiniz olayım, yapmayın abi. Merhamet edin abi. Ben ailemi korudum abi. Yapmayın. Abi ölmek istemiyorum abi. Yapmayın abi. Kulunuz köpeğiniz olayım, yapmayın abi. Merhamet edin abi.
Kayıkçının adamları da fırsat kollayacaklar baskın için. Cezaevinde bir kere daha infaza kalkışamazlar. Dediğiniz gibi hastane polis kaynıyor. Tek yol nakil aracı. Kayıkçı da bunun farkında.
İn. Niye durdu bu?
Bir terslik var.
Kayıkçının adamları aracı durduracak. Siz de tam o anda gireceksiniz devreye. Çatışma kısmı sizde. Ekabiri alıp kaçırma işi Burak'ta. Yani silah sizde, hız Burak'ta.
Nereden çıktı şimdi bu Burak işi? Durduralım arabayı. Kim var kim yok indirelim. Alıp P K biri gidelim işte.
Azamet oğlum bir dur ya. Allah için bir dur.
Yalan mı?
Cezayir'in söylediklerini hatırlayın. Adam haksız değil.
Kardeş, hiç gücüm yok.
Uğraştırma beni. Memleket nere? Bir söz var delikanlı, bilmem bilir misin? Zayıf insanlar intikam alır, akıllı insanlar da görmezden gelir. Seni görmezden gelmek isterdim ama olmayacak be iki gözüm. Affedecek kadar da akıllı değilim. Şu an çok zayıfım. Bilmem anlatabildim mi? O yüzden bir kere daha uyarayım, uğraştırma beni. Peki, Neşem bilir.
Sait, mesafeni koru.
Yine haklı çıktın. Bizim dışımızda iki araç daha var. İkisi de takipte. Azamet, arayı açma. Ekabirle aramıza girmelerine izin verme.
Herifler anlayacak baba, herifler anlayacak.
Cezayir, duyuyor musun beni?
Duyuyorum kaptan, söyle.
Ekabir arabaya binerken bir ara duraksadı. Bir sıkıntı var.
Araçta başka bir mahkum daha var. Ekabiri indirecekler. Duydunuz mu beni? Aracı durdurup ekabiri hemen alın. Araçta başka bir mahkum daha var. Aracı hemen durdurun. Çabuk!
Allah kahretsin. Azamet, hadi izin verme bizi geçmesine, arayı kapat.
Nasıl geçeyim baba? Bu araba bu kadar gidiyor işte.
Bas, bas, bas!
Gidiyoruz usta. Aç şunu. Aç şunu. Burak neredesin Burak?
Atla abi. Gitmemiz lazım bir an önce. Acele et.
Bana bak bana. Konuş lan. Konuş. Kim lan bu kayıkçı? Konuş!
Yakında, yakında ziyaretinize gelecek zaten. Tanışırsınız elbet. Hem de, hem de çok yakında.
Yakında seni gönderdiğim yere kayıkçıyı da göndereceğim. Burada bol bol sohbet edersiniz. Ona ne yaptığımı anlatır sana. Beni çağırmışsınız. Bir şey söylemeyecek misiniz?
Azamet, sana kayıkçıdan uzak dur demiştim. İstanbul'un göbeğinde çatışma oluyor. Gündüz vakti mahkum kaçırıyorlar. Sen de adamlara yardım ediyorsun.
Benim orada olduğumu nereden çıkardınız?
Neredeydin peki Azamet?
Ben hastanedeydim. Şahitlerim var.
Ha, peki. Öyle olsun. O zaman buna ne diyeceksin?
Hı?
Canlarım, sizi arayamadım. Kusuruma bakmayın. Bulgaristan'dayım. Benim için endişelenmeyin. Fırsat buldukça haber vereceğim size.
Bekir'in sesini siz mi montajladınız? Bu cinayeti örtbas eden karın mı, sen mi? Hı? Hanginiz? Oğlum, sen teşkilatçı mısın, gangster misin? Hangisisin sen Azamet? Hangisi?
Karımla hiçbir ilgisi yok. Ben yaptım. Kardeşim üzülmesin diye yaptım. Abisini merak ediyordu. Benim de aklıma böyle bir şey geldi. Ben yaptım.
Ya dalga mı geçiyorsun sen benimle? Ha? Çocuk oyunu mu bu? Ölmüş adamın sesini montajlıyorsunuz.
Adamın öldüğünü bilmiyordum.
Bana yalan söyleme. Her şeyi biliyordun sen. Kimliğini ve silahını bırak. Teşkilatla işin bitmiştir artık. Kimlik ve silah Azamet. Bırak ve çık git odadan.
Sizden son bir şey isteyeceğim. Ömer'in hiçbir suçu yok. Bırakın dönsün teşkilata. Buna gerçekten ihtiyaç var.
Düşüneceğim.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.